İşte bir sistem, tarihsel arka plan öyle oluyor ve ben bunları dinlerken benim kişi olarak hiçbir şeyin üzerinde etkim yokmuş hissine kapılıyorum. Yani bir total kolektif akıl, uyanacağız, her şeyi değiştireceğiz, o başka ama şahıs olarak burada oturan insan olarak sanki bütün bu olup biten ve dolayısıyla da kendi hayatım üzerinde hiçbir etkim yokmuş gibi hissediyorum. Öyle mi Kenan Bey? Bizim kişi olarak bunların üstündeki etkimiz nedir sizce?
Hiçbiri şimdi etkimizin olacağı alanlar, yerler, şeyler, kişiler vardır. Olamayacağı alanlar vardır. Şimdi işte buraya etkimiz olamıyor. Elimizden geleni yapıyoruz. İstediğimiz şey gerçekleşmiyor. Ama
Ya da hani bu histen kurtulmanın bir yolu var. Bu his çünkü sonunda eylemsizliğe ve olup biteni kabullenmeye götürüyor.
orada tabii daha rasyonel olmakla onunla baş edebiliriz. Realite bu. Hani yağmur yağıyor. Çok sevmem yağmuru ama yani bu damlaları tekrar buluta gönderemiyorum. Çok anaokulu kreşmatik oldu belki bu örneğim ama yani sonuçta değiştirilebilir şeyleri, değiştirilemez şeyleri daha büyük bir titizlikle ele almamız lazım.
Hı hı.
Ben şimdi bu şartlarda ne yapabilirim?
Evet.
Elimizdeki bütün koz, enerji, güç, kuvvet, meziyet ne varsa onu kullanmak gerekecek. O zaman ruh sağlığımıza gerçekten biraz katkımız olabilir. Ne yapabilir?
Değil mi? Öbür türlüsü çok gerçekten herkes için üzücü ve depresif herhalde.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim mi?
Değiştiremeyeceğimiz şeyler yüzünden bu kadar mutsuz olmak.
İşin somatik boyutu, bedeni etkileyen boyutu da başlayacak.
Hı hı.
Stres hormonuna siz yoğun maruz kalırsanız örneğin adrenalin kardiyotoksiktir. Yani kalp için zehirlidir, zararlıdır. Yoğun bir şekilde sürekli. Sürekli ne olacak bu memleketin hali diyelim. Yani böyle düşünmeye başladığınız zaman duygu nedir? Duygularla baş etmek için biz nereye başvurmamız lazım? Zihnimizdeki o düşünce sandığına gitmemiz lazım. Oraya ne koyduk? Hangi kalıplarla dünyaya bakıyoruz? Hangi denklemler, hangi kodlarla?
Hı hı.
Orayı alıp işlememiz lazım. Tekrar ele alıp değiştirmemiz, dönüştürmemiz lazım. Duygudan, rahatsız edici bir duygudan kurtulmak istiyorsak. Belki burada duyguları olumsuz, sağlıksız, olumsuz ama sağlıklı diye ayırmak lazım. Örneğin öfke, kızgınlık, depresyon, üzüntü. Şimdi bu yine psikiyatride benim çok eleştirdiğim bir konudur bu.
Hı hı.
Yani şu üzgün insanlara neden antidepresan verirsiniz? Ve mübarekler ya. Ya üzgün, sen şartlara bir bak bakalım.
Evet.
Annesi babası sürekli baskı kuruyor. Ülke yönetimi baskı kuruyor. Atıyorum.
Hı hı.
Öyle bir ülkemiz yok maşallahımız var ama hani aman.
<laughs>
<laughs> Yani şimdi <laughs> sözümüz ülkemizden dışarı falan.
Hayır, farz misal öyle olsaydı. <laughs>
O yüzden hani bizim şartlarıyla, yaşadığı ortamla vesaireyle bir insanı değerlendirmeye aldığımız zaman zaten ona faydalı olabiliriz. Yoksa al bu ilacı, sihirli bir ilaç beklentisi zaten plasebo etkisi yapıyor o kadar. Yani okunmuş nohut da versen belki de aynı etkiyi yapacak gibi. O yüzden duyguları hani kontrolü elimizde almak, bir kere kontrol, hayatın kontrolünü elimize almak bir kere öyle çok iddialı bir şey olur yani.
Hı hı.
Ben neyi elime alabilirim'e bakacağız. Küçük küçük oradan gitmek gerekiyor.
Hı hı.
Kendim, kendi düşüncelerim, kendi davranışlarım, kendi tutumum, tavrım, giyeceğim elbise, saçımı sakalımı değiştirmem, dönüştürmem.
Hı hı.
Ama burada tabii belki beni mutlu eden şeyle iyi hissettiren şey, yine bunları ayırmamız lazım. Bunlar çok birbirine karıştırılıyor. Görüyorum şimdi diyor ki öfkenin iyi öfke de vardır. Ya iyi öfke diye bir şey yoktur. Vatan söz konusu olur, çocukların söz konusu olur, ailen söz konusu olur. Orada öfke dediğin şey bizi kurtarır. İşte evrimsel anlamı odur. Ama bugün ona böyle hayatta 2-3 alanda ihtiyaç duyuyor. Ama kızgın olmak, kızmak anne çocuk arasında da olmalı, arkadaşlar arasında da olmalı. Kızdırdın beni, burada ben kızdım diyebilmeliyiz. Kızmakta bedensel bir hareket yoktur, bir şiddet yoktur. Evet, tavır ama insan sevdiğine tavır alır, sevdiğine kızar. Diğerine daha aklını iyi kullanan insanlar, zekayı akla dönüştürenler çok güzel kale almamayı öğrenir mesela. Bu kolay değildir belki ama kale almamak bir insana verilecek en büyük cevaptır aslında. Çok güzel bir cevaptır. İlgisiz kalabilmek oraya filan gibi.
Hocam buradan mesela biraz daha dünya perspektifinde de bakalım. Hani dünya sadece bizim yaşadığımız sorunlar ve ülkemizden ibaret değil. Size yayın öncesinde de söylemiştim. Aslında bu bölümün çıkış noktası şuydu. Bir haber. Bir cep telefonu markası bir yapay zeka geliştiriyor ve siz mesela çok güzel bir ay görüntüsü görüyorsunuz, dolunay. Fotoğrafını çekiyorsunuz. Siz o fotoğrafı çektiğinizi zannediyorsunuz ama yazılım oraya sizin fotoğraf bastığınız anda çok güzel bir ay fotoğrafı koyuyor ve siz onu kendiniz çektiniz ve o ay zannediyorsunuz. Yani aslında düşündüğünüzde kafayı yersiniz. Düşünsenize yani bir fotoğraf çekiyorsunuz, o bile gerçek değil ve siz bunun farkında değilsiniz. Şimdi böyle de bir çağ var yani bizim dışımızda da yapay zekasıyla, sosyal medyasıyla acayip hızlı bir dünya var. Bunun içinde kaybolmadan, yönümüzü yolumuzu şaşırmadan nasıl var olacağız? Bu kadar hakiki olmayan her şeyin içerisinde hakikati nasıl bulacağız?
Bu soru bana da sorulacak mı?
Tabii ki.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ben şimdi <laughs> aklıma bir şey sizden sonra ben.
Hocam önce siz.
Ya ben hemen şöyle, siz daha teknik belki anlatacaksınız.
Tabii, tabii, tabii.
Ben öyle teknik ona bir şeyim yok, yorum yapamam da. Ama ben şunu söyleyeyim, hani manzaralı evlere sahip oluruz. Güzel manzarası var. Şimdi manzarası olan güzel bir evimiz olabilir, suya bakıyor olabilir. Ama dönüp yanımızdaki kim? Asıl en önemli manzara o. Yani dolunayı kapkara yapın. Bir sevdiceğim varsa yanımda, yarenim varsa vallahi dünyanın en pırıl pırıl HD gibi bir dolunay görebiliriz. <laughs> Yani onu da söyleyeyim. Hani orada
Sevdiceği olmayanların gözü yaşlı şu anda hocam. <laughs>
<laughs> Kusura bakmayın.
<laughs> Yok, estağfurullah. Şimdi aslında hocamdan yine destek alacağım bir şeye gireceğim. Çünkü iyi bilmediğim bir alandan başlayacağım şimdi konuşmaya. Birkaç yıl önce bunu bir iki yerde de söylemiştim. Popular Science'da bir makale okudum. Beni çok şaşırttı. Makale şunun üzerine. Zihnin günlük kalori harcamamızın %25'ini harcadığını söylüyor ve beynin çok fazla kalori harcadığı için kendisini sıkça standby aldığını yazıyor. Şimdi standby'a almasına da bir örnek veriyor. Bu örnek bana çok çarpıcı geldi. Bizim söylediğiniz konuyla çok doğrudan ilintili diye düşünüyorum. Diyor ki bazen evde çıkmak üzereyken anahtarınızı bulamadığınızı fark edersiniz. Ama çıkmanıza bir saatiniz var. Evden bir saat sonra çıkmanız lazım.
Henüz bir saatiniz olduğu için müthiş bir stres ve baskı altında değilsiniz. Fakat anahtar da yok. Bakıyorsunuz masanın üzerine, yok. Komodine bakıyorsunuz, yok. Pantolonların ceplerine baktınız, yok. Biraz yemek yediniz, biraz televizyon baktınız. Tekrar aklınıza geldi, arıyorsunuz, anahtar yok. Zaman ilerliyor, ilerliyor. Evden çıkmanıza 5 dakika kaldı. Artık stres içindesiniz. Çünkü evden çıkamayacaksınız. Toplantı var. Bir de bakıyorsunuz ilk baktığınız yerden birinde ya da ikisinde anahtar var. Şöyle açıklıyor makale. Diyor ki beynimiz standby'da olduğu için güvenilir bir alandaysanız zihin size anlık görüntüyü vermez, daha önceki görüntüleri verir. Bu yüzden komodinin üzerine baktığınızda komodinin 3 günlük önceki görüntüsünü toplayıp verdiği için size zihniniz üzerinde anahtar görünmez.
Çok ilginç.
Anca strese girdiğinizde zihin der ki diyor, ben artık açılmak zorundayım. Bu adamın başı belaya giriyor ya da bu kadının başı belaya giriyor. Yaşam, hayat, memat meselesi o zaman açılıyor ve anlık görüntüyle anahtarı buluyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Şimdi yani benzer bir şey gözlerimizle etrafı görüyoruz tabii. İlginç ama aslında burnumuz kadrajda. Yani tek gözümüzü kapattığımızda burnumuzu görüyoruz. İki göz açıkken zihin burnu çıkarıyor, editliyor. Bu ilginç bir şey.
Çok, evet.
Ve iki gözü kapattığınız, yani tek tek kapattığınızda görüş açılarınız farklı. İki gözle bakarken zihin görmediğiniz bir yerden size görüntü sunuyor, editliyor. Zaten biliyorsunuz ters görüyoruz. Onu da editliyor, ters çeviriyor. Yani bizim zihnimiz zaten bize dışarıdaki veriyi vermiyor. Zaten onu sürekli editliyor. Biz zaten zorunlu olarak bir editlenmiş dünyanın içindeyiz. Ve bu editlenme çok kişiye özgü. Yani hepimizin amaçlarına, tanıdığı yere, güvenilir olup olmadığına, içinde bulunduğu bölgenin gibi çok fazla dolayım çerçevesinde ve bulunduğum uzay konum çerçevesindeki yani bakış açıma göre her şey değişiyor. Bu tabii 8 milyar insan olduğunda 8 milyar farklı bakış açısı anlamına geliyor. Şimdi deminki anlattığım gibi taşrada da değiliz ya artık, kentteyiz. Sürekli her şey de değişiyor. Bu kadar çok veriyi işlemek ve bu kadar farklı veriyi aynı anda dolaşıma sokmak olanaksız olduğu için bana kalırsa bu homojenleştirme süreci verileri alınıp verilebilir kılıyor. Modern